Merhabalar. Bugün size çok kısa bir şekilde pazarlama ve uluslararası pazarlama arasındaki keskin farklardan bahsetmek istiyorum. İsim, logo, renk. Bu üçü çok kıymetli. İsim ve renk ve logo beraberinde bir ürünün logosu kültürle çok ilişkili olmak zorunda. Büyük markaların yerel çuvallamalarına düşmemek için önce eğer uluslararası pazarlamadan bahsediyorsak o pazarda ürünümüzün isminin ne anlama geldiğini, kullanacağımız renk pantonelerinin ne gibi yansımaları olduğunu, ne anlama geldiğini önceden çok iyi çalışmak gerekiyor. Kim çalışacak? Pazarlamacılar çalışacak. Bu iş pazarlama yöneticilerinin görevi. Örneğin bir havayolu yeni bir pazara uçacak, yeni bir ülkeye uçuş planlıyor. Diyelim ki bu havayolu Türk bir havayolu olsun ve Uzak Doğu'ya uçacak. Tüm çalışanları, hostları, hostesleri bembeyaz, pırıl pırıl, hijyenik bir şekilde giydirin, çuvallarsınız. Çünkü beyaz ölümün rengidir Uzak Doğu'da. Bunun gibi detaylar zannettiğimiz ama çok önemli sonuçları olan noktaları iyi pazarlamacılar, iyi pazarlama yöneticileri önce çalışırlar, sonra isimlendirirler ürünlerini, markalarlar, sonra renk pantonelerine karar verirler. Ancak böyle gidebilirsiniz. Ha, tek bir pazara gidiyorsunuz. Çok bir şey değiştirmek gerekmeyebilir. Yerel pazarda, iç pazarda ne kullanıyorsanız olduğu gibi de götürmenizde çok bir sakınca olmayabilir. Ama eğer çok sayıda ülkeye açılmayı düşünüyorsanız mutlaka iyi bir pazarlama danışmanlığı almanız, marka danışmanlığı almanız şart.